Aşık olan kişinin beden dili, çoğu zaman sözlü ifadelerden çok daha fazlasını anlatır. Aşkın bilinç dışı etkileri, bireyin davranışlarında ve jestlerinde kendini belli eder. İşte aşık olan kişinin beden dili nasıl ele verir. 7 sessiz sinyal başlığını açıklayan detaylar. 1. Göz teması ve bakışların yoğunluğu. Aşık olan biri, sık sık ve derin bir göz teması kurar. Bu sadece nazik bir selamlaşma olarak kalmaz. Kişinin gözlerinde derin bir ilgi, hayranlık ve bazen de hafif çekingenlik okunur. Gözler, duyguların penceresi olarak kabul edilir ve aşık olan kişi, sevdiğiyle iletişimde gözlerinin karşı tarafa daha sıcak ve uzun süreli bakışlar sunduğunu fark ederiz. 2. Açık ve samimi vücut dili. Kalabalık içinde veya yakın mesafede, aşık kişinin vücut dili açık ve samimi olur. Kolları kavuşturmak yerine açık pozisyonda durur, vücudu ve yüzü sevdiği kişiye dönük, yani doğrudan ilgi gösterir. Bu, bilinçaltında ben seni görüyorum, seninleyim mesajı verir. 3. Mimiklerin ve yüz ifadelerinin yoğunluğu. İçten bir gülümseme, aşık kişinin en belirgin işaretlerinden biridir. Sadece sosyal nezaketin ötesinde, sevdiği kişinin yanında yüzünde sergilenen o sıcak, ışıltılı ifade, kalbinde saklı olan duyguları yansıtır. Mikro ifadeler, kısa süreli yüz ifadeleri aşkın getirdiği heyecanı ve mutluluğu anlatır. 4. Ayna etkisi, taklit davranışlar bilincinde olmadan, aşık kişi sevdiği kişinin jest, mimik ve konuşma tarzını taklit edebilir. Bu ayna etkisi, psikolojide empati davranışı olarak bilinir. Kişinin karşındakine olan yakınlığını pekiştirmek için bilinçsizce benzer davranışlar sergilemesi, içsel bir bağ kurma çabasının işaretidir. 5. Fiziksel yakınlık ve mesafe azaltma. Aşık olanlar, söz konusu kişiden mümkün olduğunca yakın olmaya çalışır. Fiziksel mesafeyi azaltma eğiliminde olup, otururken veya ayakta dururken sevdiği kişiye doğru yaslanabilirler. Bu davranış, karşı tarafa olan ilginin ve bağlılığın en somut göstergelerinden biridir. 6. Hafif dokunuşlar ve dokunma istekleri. Tesadüfi ya da kasıtlı olarak gerçekleşen dokunuşlar, örneğin, kolunu hafifçe okşamak, omzuna dokunmak ya da el ele tutuşmak isteği aşkla ilişkili ince dokunuş sinyalleridir. Bu dokunuşlar, sözcüklere ihtiyaç duymadan karşılıklı sıcaklık ve samimiyeti iletmek için kullanılır. 7. İnce jestler ve huzursuzluk işaretleri. Aşık olmanın getirdiği içsel heyecan ve bazen de hafif gerginlik, kişinin beden dilinde kendini belli ettirir. Ellerinin veya ayaklarının hafif titremesi, çene ya da dudak çevresinde yapılan küçük hareketler, kişinin duygusal durumda olduğunu ima eden sessiz sinyallerdendir. Bu durum, kişinin sevdiği yanında olmanın getirdiği yoğun duygusal durumunun bir yansıması olarak ortaya çıkar.